Süreç şeffaf yürütülmüyor. Ben Bursa ile ilgili Bursa'nın bir milletvekili olarak Bursa ile ilgili gerçek rakamları bilmiyorum. Bursa ile ilgili rakamları, gerçek olmayan rakamları görevi olmayan bir kurum başkanından, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan basından öğreniyoruz. Bunu açıklayacaksa Sayın Valimiz açıklayacak, bunu açıklayacaksa İl Sağlık Müdürlüğü açıklayacak. Bunu da sorduk. Bursa'daki gerçek rakamlar ilçe ilçe nedir? Bunu da öğrenemedik. Halbuki her soru önergesine yasal olarak bir ayda olumlu veya olumsuz cevap vermeliler. Ama biz şunu biliyoruz, şunu biliyoruz. Gerçekten Bursa Covid-19, yani bu salgının yoğun olduğu bir bölge. Diğer iller işte Antep'inden Maraş'ına, Ankara'sından Diyarbakır'ına, İstanbul'a. Yani Bursa'da ilk 5-6'ya giren illerden bir tanesi. Buna inanıyoruz. Şöyle gayri resmi bilgilere sahibiz. Aşağı yukarı 2000 test yapıldığı günde bu 2000 testin 500'ünün pozitif olduğu. Bakın 500'ünün pozitif olduğu. Kaldı ki kullanılan kitler, kitlerden kitle değişmekle beraber %40 ile %60-70'e kadar güvenilirlikleri var. Bir ara basına yansıdı. Dediler ki Türkiye'de kullanılan kitlerin güvenilirliği %40. Hadi diyelim ki %60. Hadi diyelim ki daha SARS ve MERS salgınından biliyoruz geçmişte ki bu salgınları da zaten korona ailesi virüsleri ortaya onların oluşturduğu salgında oradan biliyoruz. O dönemden biliyoruz. Hadi diyelim yine %60. 2000 test yapılıyorsa bunun efendim 500-600'ü pozitifse, pardon 600'ü pozitif dediler. Geriye ne kalıyor? 1400. 1400'ün de %40'ını hesaplarsanız 560 eder. Yani kaba bir hesapla 1000 hasta eder. Herkes biliyor. Herkes biliyor. Şurada Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin o eski binanın ilk 3 katı neredeyse dolu. Karşıda KVC binası var. Kardiyovasküler cerrahi, kardiyoloji binası var. 2 katı dolu. Şehir hastanesi öyle şeffaf olamadı. Şöyle bir şey söyleyeyim. Sayın Sağlık Bakanı her gün açıklama yapıyor. Her gün açıklama yapıyor. Son zamanlarda hani biliyorsunuz Twitter'dan açıklamalarını yapıyor. Gerçekten rakamlar Türkiye'deki gerçek rakamları yansıtmıyor. Ölüm rakamları gerçeği yansıtmıyor. Bakın biraz önce bir şey söyledim size. Test pozitif olan hastaları kayıtlara Covid-19 pozitif diye geçiyorlar. Halbuki Covid-19 yani hasta olup da yani laboratuvarı negatif olabilir. Biraz önce söyledim. En iyi şartlarda %60 pozitif çıkıyor. %40'ı hasta ama negatif çıkıyor test. Bunlar Covid olarak tedavi görüyor.
Ama kayıtlara Covid diye geçmiyor. Ölenler PCR testi pozitifse Covid'den öldüğü kayıtlara geçiyor. Ama PCR testi negatifse bunlar işte bulaşıcı hastalık, viral pnömoni yani virüslere bağlı zatüre diye geçiyor.
Az önce sıraladığınız hastanelerin doluluk oranı. Ama hekim konusunda da Bursa'da bir sıkıntı oldu.
Başından beri ciddi zaten sağlık çalışanları büyük bir yük altında, büyük bir fedakarlık içinde. Gerçekten şu an bir bıkkınlık sendromu yaşıyor sağlık çalışanları. Gerçekten hemen hemen her branşta da çok ciddi bir şey var, eksiklik var. Yani hemşiresinden tutun da uzman hekimine kadar ciddi bir kadro eksikliği var. Ki biliyorsunuz buraya bu Büyükşehir Hastanesi, Bursa Büyükşehir Hastanesi açıldı, 1300 yataklı. Onları da düşünürseniz, yani ciddi özel sağlık kuruluşlarında çalışanları düşünürseniz ki kamudan özel sağlık kuruluşuna da geçenler oldu. Yani gerçekten hakkı ödenmez. Ama bu süreçte sağlık çalışanları sadece balkondan alkışlandı. Yani sağlık çalışanları biraz bu konuda kırgınlar. Hep sağlık çalışanlarının sorunlarını maddi sorunlarla iliştirdiler. Hiç ilgisi yok. Bir hekim olarak bunu söylüyorum. O dolaştığım dönemde de başındaki daha sonra da arkadaşları ziyaret ettim. Yani bizim derdimiz maddi değil, bizim derdimiz çalışma koşullarımızın daha da iyileştirilmesi. Yani kadrolar artırılarak yükümüzün de hafifletilmesi. Tabii ki gece gündüz çalışan insan hak edişini de almak ister.